Basketçi geliyor. Top topa çarpıyor. Koşuyor Emir. Yine top topa çarpıyor. Emir bir tane atamadın ha. Bir tane atamadın, hadi at. Geliyor, geliyor. Çekirge, atış yok. Güzel atış dedim Emir. Demin uzaktan güzel basket atıyordun, hadi. Durarak atıyordun yani, koşmadan. Gel bakayım. Hop. Yine atamadın. Ha? Atış güzeldi ama girmedi Emir. Emir gelip şurada düzgün atar mısın, koşuyorsun? Yer gibi atıyorsun ha. Şurada durup düzgünce atar mısın lütfen? Şurada video çekiyoruz he. Düzgün çek. Ha işte böyle. Koşturuyorsun koşturuyorsun fırlatıyorsun. At hadi. At hadi at. Durduğun yerde at, koşma. Koşunca atamıyor.
ما بدي اتدرب، بدك تدربني. بالهاي باللعب مع
Aferin. Şimdi o köşeden at bakayım. Şu. Ha, aynen dur orada. Oradan at. Aferin. Şimdi gel bir de buradan at. At bakayım. Girmedi. Bir daha atana kadar.
Hadi Emir, sabaha kadar böyle tutamam biliyorsun değil mi?
Bana girmez ki.
Girdirmeye dene o zaman. Tamam git işte. Tamam git git. Bir şey yok, bir şey yok. Sen git git. Yakışıklı. Hadi bak videoyu alayım hadi. Emir niye oraya gittin? Sen buradan attın mı? Atmadın, ben görmedim.
Ben buradan attım.
Tamam başka bir yerden at o zaman. Oo güzel. Lan yere niye yatıyorsun? Yatma yere. Sana demedim ya. Senin kıyafetin zaten bitmiş Emir. Sen yere yatabilirsin. Emir kız varken altta atma. Kafasına gelmesin. Aşağıda kız varsa atma. Oğlum ne yapıyorsun lan? Niye böyle bir şeyler yapıyorsun? Futbolda zannettim.
Abi köşeden geldim. O göze girdi.
Tamam. Emir nereye kayboldun sen? Ha. Dur öyle açamam dur. Gitme. Emir ben yoruldum, yeter mi?